Merhaba arkadaşlar, yeni bir güne arkadaşlarım hemen bir e, şeker fasulye yapıyoruz arkadaşlarım. Bakın salça ve soğanı oldu. Hemen hazırladığımız hazırladığımız arkadaşlarım yazdaki e, taze olan fasulye türünden hemen koyuyoruz. Koyuyoruz kardeşlerim. Hemen şöyle iki kişi veya üç kişilik yapıyoruz. Artık bunları bitirmemiz gerekir. Yenisi gelir. Yaza nasıl olsa çıktık kardeşlerim. Şimdi biraz da onun içine kuru bezelye, yani kuru değil de tane olarak bezelye atacağım. Renk olsun kardeşlerim. Az bir şey de atalım onunla beraberinde. İkisi de aynı tazelikte zaten. Hemen dondurucudan aldık. Bunu yapıyoruz kardeşlerim. Şöyle bir yeşillik versin. Şöyle kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bakar mısınız? Bunlar ikisi beraber. İkisi de e, taze olarak. Bunlar tazeler. Kuru bir cins değil. Taze cins kardeşlerim. Havuç koymuyoruz. Havuç şekerli yapıyor. Biz de şekerli yemiyoruz kardeşlerim. Bugün yemekler böyle. Şimdi bir de ne yapacağız? Bir de tel kadayıf yapalım kardeşlerim. Hemen hemen hazırdan yapalım. Şimdi bu biraz kendiliğinden alsın şeyini. Ben hemen bir hemen yapıma geçeyim kardeşlerim. Allah Allah Allah. Hemen sizin karşınızda yapacağız. Şimdi tamam, bunu biraz ısıtayalım. Bir şey olmaz. Hemen kadayıfımızı hemen içine sıralayıp hazırlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu yemeğin sıcak suyunu verelim.
İki bardak. Tamamdır, tamamdır. Hemen tuzunu da atalım. Bu da tamam. Kapağını kapatıyorum. İçindekini alıyoruz. Tamam, bu da tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel bir tel kadayıf. Ben az yapıyorum zaten. Bu azalacak. Biraz da azalacak bu. Ne yapalım? Bunu cevizli mi yapalım? Haydi o zaman cevizli yapalım. Hemen ceviz yapacağız şimdi. Buralarda burası temiz. Ve önce temizliği yapıyoruz tabii ki. Buradakileri almayacağız da. Temiz olursa alalım. Niye almayacağız? Hemen araya ceviz. Hemen bu şekil. Cevizlerimiz nerede bulacağız acaba? Şimdi bir sürü çıktı. Tamam, burada burada. Tamam, az. Az yapalım. Hemen arkadaşlar sizi bekletiyorum ama beklemeden de olmuyor. Hemen, hemen bizim makinemiz bu kardeşlerim. Bayağı bir senelerdir böyle bundan kullanıyoruz. Göreceksiniz şimdi. Hemen şöyle yapacağız kardeşler. Hemen hemen bir süs atıyoruz içine. Haça atar gibi saçlara, kaşlara. Bakıyor musunuz kardeşlerim? Bu da böyle oluyor, uyutuyor. Tamam, böyle. Güzel oldu değil mi? Bir kere daha yapalım. Bir kere daha yapalım.
Tamam, harika oldu. Hemen şöyle akşam bu en az yine dört kişilik oluyor. Şöyle yapalım araya. Araya böyle yaparsak seve seve yapıyoruz. Küsmesin bize. Böyle süsleyelim. Saçlarını toplayalım yani. Saçlarını toplarsak böyle görüyorsunuz kardeşlerim. Evet, şimdi bir de yağ yapacağız arasına. Ondan sonra bunu fırına vereceğiz kardeşlerim. Hemen yağını da halledelim. Bir kat daha yapacağız çünkü. Bugün buna bir margarin. Şimdi yağımızı hemen koyacağız. Herhangi nasıl bir yağ isterseniz öyle yapabilirsiniz. Tereyağı olur. Normal yağlar, margarinler olur. Kim nasıl isterse öyle yapacak. Şimdi bu ara, arasına da yaparsak daha güzel olur. Şimdi bu kafi. Hemen tekrar bir kat döşeyelim üstüne. Araya arada kalsın onlar. Hı. Bu da hep sıçrıyor her yere. Bütün şey oldu yani. Kadayıf saçtık yer, sanki bir yerlere gibi oldu. Güller de düşüyor kardeşlerim, güller. Güllerim kuruyor, yaprağım soluyor. Nay na nay na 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 nay sen giderken. Güllerim kuruyor, yaprağım soluyor. Nay na nay na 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 nay sen giderken. Nay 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 Oldu arkadaşlarım. Bu da oldu. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Daha sonra sizle görüşeceğim kardeşlerim. Bay bay. İyi.